Merhaba çocuklar. Bu dersimizde çarpma ve bölme işlemlerinin sonuçlarını tahmin etme ile ilgili çalışmalar yapacağız çocuklar. Daha önce toplama ve çıkarma işlemlerinin sonuçlarını tahmin etmeyi öğrenmiştik. Bu dersimizde de aynı yöntemle çarpma ve bölme işlemlerinin sonuçlarını tahmin etme ile ilgili çalışmalar yapacağız. Ama şurada üç tane ünlemle gösterdim. Bölmede farklı bir durum var. Ona da bakacağız çocuklar. Çarpma ve bölme işlemlerinin sonuçlarını en yakın onluğa, yüzlüğe veya binliğe yuvarlayarak tahmin edebiliriz. Aynı toplama ve çıkarmada yaptığımız gibi. Soruda belirtilmemişse iki basamaklı sayılar en yakın onluğa, üç basamaklı sayılar en yakın yüzlüğe, dört basamaklı sayılar en yakın binliğe yuvarlanarak sonuç tahmin edilir. Evet, Süleyman diyor ki niye rengarenk hocam bu sayfa diyor. Çocuklar, açıklamalarla örnekler aynı sayfada olsun diye buraya sıkıştırmak zorunda kaldık. Şimdi bu sayıların en yakın onluğa mı, yüzlüğe mi, binliğe mi yuvarlanıp yuvarlanmadığına bakacağız. Sonra da çarpma ve bölme işlemlerinin sonuçlarını tahmin edeceğiz. Bakın şimdi. yedi yüz altmış dokuz çarpı elli altı. Çocuklar, yedi yüz altmış dokuz üç basamaklı bir sayı olduğu için en yakın yüzlüğe yuvarlanır. O zaman biz yedi yüz altmış dokuzu yüzlüğe nasıl yuvarlayacağız? Onlar basamağına bakacağız. Onlar basamağında beşten büyük bir sayı var. beş veya beşten büyükse bir sonraki yüzlüğe yuvarlanırdı. Yani yedi yüz altmış dokuz sekiz yüze yuvarlanır diyoruz. Çarpı elli altıyı da çocuklar iki basamaklı olduğu için en yakın onluğa yuvarlayacağız. Birler basamağına bakacağız en yakın onluğa yuvarlarken. O da altı, beşten büyük olduğu için bunu da kendi onluğunda değil bir üst onluğa yuvarlayarak yazacağız. Eşittir diyoruz. Çocuklar, çarpmada sıfırlar varsa onlar yokmuş gibi işlem yapıyorduk değil mi? altı kere sekiz kırk sekiz. Sonucun sağına da sıfırları ekliyorduk. üç tane sıfırımız var. Gördüğünüz gibi tahmini sonucumuz yedi yüz altmış dokuz ile elli altının çarpımı tahmini olarak kırk sekiz bin. Bu şekilde tahmin ediyoruz çocuklar. Gelelim şu işleme. dört bin üç yüz elli yedi çarpı iki yüz seksen beş. Bunun sonucunu tahmin edeceğiz. E, dört basamaklı olduğu için dört bin üç yüz elli yedi hemen yüzler basamağına bakıp en yakın binliğe yuvarlayacağız. Yüzler basamağında beşten küçük bir rakam olduğu için bu kendi binliğinde kalacak. O zaman dört bin olarak yazacağız. Çarpı iki yüz seksen beş de üç basamaklı olduğu için en yakın yüzlüğe yuvarlanacak. Onlar basamağına bakıyoruz. sekiz var. Bunu da üç yüze yuvarlıyoruz. Sonra sıfırlar yokmuş gibi dört kere üç on iki. Sonra da sonucun sağına beş tane sıfırı ekliyoruz. Bakın bunun sonucu da bir milyon iki yüz bin olarak tahmin edilebilir diyoruz. Bölmeye gelelim. Bölmede de aynı şekilde dört bin dokuz yüz yetmiş ikiyi en yakın binliğe yuvarlayacağız. Bakın yüzler basamağında dokuz var. O zaman bunu beş bin olarak yuvarlayacağız. En yakın binliğe. Bölü iki yüz kırk dokuz üç basamaklı olduğu için en yakın yüzlüğe yuvarlayacağız. Bakın dört, onlar basamağındaki dört beşten küçük olduğu için bu kendi yüzlüğünde kalacak. Evet, sonucu tahmin ediyoruz şimdi. Ne yapıyorduk çocuklar burada? sıfır siliyorduk. iki yüzden iki sıfır sildik. beş binden de iki sıfır sildik. elli kaldı. elliyi ikiye böldük. Sonucu yirmi beş olarak tahmin edebiliriz. Evet. Son işlemimiz bu maddelerle ilgili. yedi yüz yetmiş beş üç basamaklı olduğu için yüzler basamağına yuvarlanacak. En, e, onlar basamağında yedi varsa bir üst yüzlüğe yani sekiz yüze yuvarlanır diyoruz. yüz seksen altıda yine onlar basamağında ne var? beşten büyük bir sayı var. sekiz var. Bunu da bir üst yüzlüğe iki yüze yuvarlıyoruz. sekiz yüzü iki yüze bölüyoruz. sekizi ikiye böl dört. Tahminen bunun sonucu dörttür diyoruz çocuklar. Bu toplama ve çıkarma işlemlerinde yaptığımız taktik. Gelelim bölme işleminde farklı bir durum var ona. Ayrıca diyor bölme işleminde bölünen sayı bölen sayının katına yuvarlanarak da tahmin yapılabilir. Şimdi bölünen sayı bölen sayının katına yuvarlanarak. Yani en yakın onluğa, yüzlüğe, binliğe değil de bölen sayının katına yuvarlayacağız. Çocuklar şimdi bakın yedi yüz otuz beş bölü yirmi dört. Biz burada şuna bakacağız. yirmi dördün katlarından yedi yüz otuz beşe yakın olan hangi sayı var? yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki, doksan altı olarak katlanarak gider çocuklar. Bir katı yirmi dört, iki katı kırk sekiz, üç katı yetmiş iki. E o zaman bunun üç katı yetmiş iki ise on katı da yedi yüz yirmi olur diyeceğiz. yirmi dördün on katı yedi yüz yirmi. Bu yedi yüz otuz beşi yedi yüz yirmi olarak yuvarlayacağız. yirmi dördün katına. Sonra yirmi dörde böleceğiz. yetmiş ikide yirmi dört üç kere. Bakın burada da bir sıfırımız var. Buraya koyuyoruz. otuz. Bunun sonucunu otuz olarak tahmin ediyoruz. Buna da ne diyoruz? Bölenin katına bölünen sayıyı yuvarlayarak tahmin etme. Buna gelelim. iki yüz altmış beş bölü on dört.
Burada on dördün katına bakacağız. on dördün iki yüz altmış beşe yakın olan katı kaçtır? Bakın on dörtte bir katı on dört, iki katı yirmi sekiz, üç katı kırk iki. Bu şekilde gider katları. E, yirmi sekiz iki katıysa yirmi katı on dördün yirmi katı iki yüz seksendir. iki yüz altmış beşe yakın mı? Evet, yakın. O zaman iki yüz altmış beşi iki yüz seksen olarak yuvarlıyoruz ve on dörde bölüyoruz. yirmi sekizin içinde on dört iki tane. Burada da bir sıfırımız var. yirmi. Yani sonuç yirmi olarak tahmin edilebilir diyoruz çocuklar. Şimdi de bunlarla ilgili sorulara gelelim. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz demiş. Bakın tahmin edeceğiz. Çocuklar dört basamaklı bir sayı iki basamaklı bir sayıyla çarpılmış. O zaman dört basamaklı sayıyı binler bölü binler basamağına yuvarlayacağız. En yakın binliğe. Bakın yüzler basamağında üç var. Kendi binliğinde kalacak. Çarpı kırk yedi de iki basamaklı olduğu için en yakın onluğa yuvarlanacak. En yakın onluğu ellidir. İşte bunların çarpımı da sonucun tahminidir. dört kere beş yirmi. Yanına da bir, iki, üç, dört sıfır koyuyoruz. Ve sonucu iki yüz bin olarak tahmin ediyoruz. Evet, üç yüz altmış sekizi iki yüz kırk beş ile çarpalım. üç yüz altmış sekiz bakın onlar basamağında altı var. dört yüze yuvarlanır. iki yüz kırk beşte onlar basamağında dört var. Kendi yüzlüğünde kalır. Yani dört yüz çarpı iki yüzdür. dört kere iki sekiz. dört tane sıfırımız var. Buraya yazıyoruz. Sonucu seksen bin olarak tahmin ediyoruz. Şimdi burada farklı bir durum var çocuklar. Şöyle yüz doksan beşi en yakın yüzlüğe yuvarladık. iki yüze değil mi? Şimdi ikiyi nereye yuvarlayacağız? Değil mi? En yakın onluğa, yüzlüğe, binliğe yuvarlamaya gerek yok. iki. Yani iki yüzün iki katı. Burada direkt iki yüzün iki katı dört yüzdür diyebiliriz. Yani bunu illa bir yere yuvarlamamız şart değil. iki çünkü. iki yüzün iki katını bulmak çok kolay. Evet, bölmemize gelelim. üç bin sekiz yüz yetmiş dokuzu iki yüz otuz dörde böl demiş. Çocuklar hemen dört basamaklı olduğu için yüzler basamağına bakıyoruz. dört bine yuvarlıyoruz. En yakın binliğe bölü. iki yüz otuz dördü de üç basamaklı onlar basamağına bakıyoruz. Kendi yüzlüğünde kalıyor yuvarlandığında. dört bin iki yüze bölüyoruz. Yine sıfır silme yöntemi, iki yüzün iki sıfırını siliyoruz. dört binden de iki sıfır siliyoruz. kırkı ikiye böl yirmi. Bunun tahmini sonucu bu işlemin yirmi diyoruz. Evet, geldik ikinci bölmemize. beş yüz doksan sekiz bölü yirmi dokuz. Hemen beş yüz doksan sekizi altı yüze yuvarlıyoruz. Bölü diyoruz. yirmi dokuzu da en yakın onluğu otuza yuvarlıyoruz. sıfır silelim. Sildik. altmışı üçe böl. Sonuç yirmi.
Evet, burada da bir farklı durum var çocuklar şimdi. üç yüz kırk beşi beşe böleceğiz. üç yüz kırk beşi en yakın yüzlüğe yuvarlasak üç yüz olur değil mi? E beşi nereye yuvarlayacaksın? Yani biz yaklaşık bir sonuç bulacağımız için çocuklar beşin katı olan üç yüz kırk beşi, üç yüz kırk beş de beşin katı ama daha kolay bölünebileceği üç yüz elliye yuvarlıyorum üç yüz kırk beşi. Sonra beşe bölüyorum. otuz beşin içinde yedi kere. Burada da bir sıfırımız var. yetmiş. Yani sonucu yetmiş olarak tahmin edebiliriz diyoruz çocuklar. Evet, burada ne diyor? Soruda belirtildi bakın. Burada belirtmiş artık. dört yüz seksen dört bölü elli sekiz işleminde sayılar en yakın onluğa yuvarlanarak tahmin edilirse sonuç kaç olur demiş. Şimdi çocuklar dört yüz seksen dördü en yakın onluğa yuvarlayacağız. Tabii ki dört yüz seksene yuvarlayacağız. Çünkü birler basamağında ne var? dört var. beşten küçük. Bölü elli sekizi de en yakın onluğa yuvarlayacağız. altmış olacak. dört yüz sekseni altmışa böldüğümüzde de sonuç sekiz çıkacak. Bu da böyleydi. dört yüz otuz beş çarpı yetmiş altı işleminde birinci çarpan en yakın yüzlüğe. Bu en yakın yüzlüğe. İkinci çarpan en yakın onluğa yuvarlanarak tahmin edilirse sonuç kaç olur demiş. Çocuklar birinci çarpanımızı en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda onlar basamağına bakıyoruz. üç var. O zaman bu dört yüze yuvarlanacak. Çarpı e, ikinci çarpanımız da en yakın onluğa yuvarlanacakmış. Bakın birler basamağında altı var. O zaman bu seksene yuvarlanacak. Çarpalım. dört kere sekiz otuz iki. Yanına da üç tane sıfır koyuyoruz. Bunun sonucunu otuz iki bin olarak tahmin ediyoruz. Evet. Bölme. Ne diyor? İşleminde bölünen en yakın binliğe. Bölünen en yakın binliğe. Bölen ise en yakın yüzlüğe yuvarlanarak tahmin edilirse sonuç kaç olur diyor. Çocuklar yirmi dört bin iki yüz altmışı en yakın binliğe yuvarlayacağız bölünen sayıyı. Hemen yüzler basamağına bakıyorum. Yüzler basamağında iki var. beşten küçük. O zaman kendi binliğinde yirmi dört binde kalacak. Bölü. E, bölen sayıyı da en yakın yüzlüğe demiş. Onlar basamağına bakıyorum. dört var. Kendi yüzlüğünde kalacak. üç yüze yuvarlanacak. Şimdi bölelim. iki sıfır silelim üç yüzden. iki sıfır da yirmi dört binden silelim. iki yüz kırkı üçe böldüğümüzde de seksen çıkacak çocuklar. Bu sorular çok basit. Dikkatli okur, dikkatli şekilde yaparsanız yanılmazsınız. Kolayca. De, test kitaplarınızda da vardır zaten buna benzer alıştırmalar. Biraz sonra sorulara geçeceğiz.
Çocuklar aşağıdaki bölme işlemlerinin sonuçlarını tahmin ediniz demiş. Bakın burada şu yöntemi kullanacağız. Bölen sayının katına yuvarlayacağız bölünen sayıyı. Bölme işleminde farklı bir durum var, vardır demiştim ya. İşte ona geldik. Şimdi çocuklar iki yüz altmış altı yedinin hangi katı olabilir? yedinin katları biliyorsunuz yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş diye gider. <clears throat> Bakın dört katı yirmi sekiz. O zaman kırk katı da iki yüz seksen. Ben o zaman iki yüz altmış altıyı yedinin iki yüz sekseninci katı, iki yüz seksen olan katına yuvarlıyorum. yediye bölüyorum. Bunun sonucu da ne çıkar? kırk çıkar. Yani bizim amacımız burada tahmin etmekse bu şekilde de tahmin edebiliriz. dört yüz doksan ikiyi on ikiye böleceğim. Ee, öğretmenim bunu beş yüze yuvarlasak, bunu da ona yuvarlasak olur mu? Olur. Ama on ikinin katlarından bakın on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış böyle gidiyor. kırk sekizi gördüm. kırk sekiz dört yüz yani dört yüz seksen. kırk sekiz hani dört katı kırk sekiz ise kırk katı da on ikinin dört yüz seksendir. dört yüz seksen diye bir katı var on ikinin. O zaman ben dört yüz doksan ikiyi on ikinin en yakın katına yuvarlıyorum. dört yüz seksen bölü on iki diyorum. O da kırk çıkıyor. Çocuklar burada bakın dört yüz doksan iki yani dört yüz seksene bir tane daha eklerseniz dört yüz doksan iki eder on ikiden. Aslında bunun gerçek sonucu kırk bir. Ama biz kaba taslak ne yapıyoruz? Tahmin ediyoruz. Evet, gerçek sonucuna da o şekilde de ulaşabiliriz tabii ki. Şimdi yedi yüz seksen, yedi yüz seksenin on beşe bölümü. on beşin katlarından yedi yüz seksene yakın olan ne var? on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş. Bakın yetmiş beşi bulunca e, ne beş katı? beş katı yetmiş beş ise elli katı yedi yüz ellidir. yedi yüz sekseni hemen yedi yüz elliye yuvarlıyorum. on beşe bölüyorum ve elli çıkıyor çocuklar. Tahmini sonucumuz. Son işlemimiz yedi bin üç yüz seksen beş bölü otuz beş. Çocuklar yine yedi bin üç yüz seksen beş otuz beşin kaç katına yakın diye bakıyorum. otuz beşin katlarını yazıyorum. otuz beş, yetmiş, yüz beş bu şekilde gidiyor. Bakın yetmişi görünce yedi bin üç yüz seksen beşe yakın, yani yetmişin on katı yedi yüz, yüz katı yedi bin. O zaman ben otuz beşin yedi bin diye bir katı var diyorum. otuz beşe bölüyorum. Yani yedi bin üç yüz seksen beşi yedi bine yuvarlıyorum. otuz beşe bölüyorum. yetmiş için otuz beş iki tane. iki kere otuz beş yetmiş. sıfır sıfır. Bu kalan sıfırları indirdiğimizde de buraya yazıyoruz. Sonucu iki yüz olarak tahmin ediyoruz çocuklar. İşte bu yöntemleri kullanarak çarpma ve bölme işlemleriyle ilgili sonuç tahmini yapabiliriz. Şimdi gelelim bunlarla ilgili çıkan sorulardan birkaç tanesine.
Önce kolay olanıyla başlayalım çocuklar. Hüseyin Bey bahçesinden topladığı iki yüz kırk dört kilogram elmayı yirmi kilo, yirmi iki kilogram alan kasalara koyup kasaların tanesini otuz dört liradan satmıştır. Hüseyin Bey'in bu satıştan elde edeceği geliri sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak hesaplarsak kaç lira buluruz demiş. Bakın en yakın onluğa yuvarlayarak. Evet, iki yüz kırk dört kilogram elmayı Hüseyin Bey yirmi iki kilogramlık kasalara mı koymuş? Evet, kasaların tanesini de otuz dört liradan satmış. O zaman biz kaç kasa elma yapmış onu bulacağız önce. iki yüz kırk dördü en yakın onluğa yuvarlayarak, iki yüz kırka yuvarlayarak çocuklar yirmi iki kilogramlık kasalara koyacağı için yirmi ikiyi de en yakın onluğa yuvarlayacağız. yirmiye böleceğiz. Kaç kasa olduğunu bulacağız. Evet, sıfır silelim birer tane. yirmi dördü ikiye bölersek on iki çıkar. on iki tane ne lazımmış? Kasa. Peki. Bunların tanesini, her kasanın tanesini otuz dört liradan mı satmış? Bunu da o en yakın onluğa yuvarlayacağız. on iki ile otuz dördü en yakın onluğa yuvarladığımızda otuz olur. Çarptığımızda çocuklar on iki çarpı üç otuz altıdır. Yanına da bir sıfır koy. üç yüz altmış T L kazanır diyoruz. Yani bu söylenenleri yerine getirdiğinizde çözümü çok basit bir soru. Evet, bu konuyla ilgili seçici olan bir soruya gelelim. İsterseniz videoyu durdurup kendiniz çözmeye bir çalışın çocuklar. Bunu çözebiliyorsanız zaten konuyu anlamışsınızdır demektir. Betül altı yüz doksan sekiz sayısı ile bir doğal sayının çarpımının tahmini sonucunu iki yüz seksen bin olarak buluyor. Gerçek sonuç tahmininden daha küçük olduğuna göre Betül'ün kullandığı diğer sayı kaçtır? Şimdi çocuklar altı yüz doksan sekiz ile bir sayıyı çarpıyor e, ve iki yüz seksen bin buluyor. Aslında altı yüz doksan sekizi yuvarlayıp da çarpıyor değil mi? Tahmin ediyor. altı yüz doksan sekiz nereye yuvarlanır? yedi yüze yuvarlanır. yedi yüze e, bir sayıyı çarpıyor. Sonucu iki yüz seksen bin olarak buluyor tahminen. E biz buradan hangi sayıyla çarptığını bir bulalım. Yani yuvarlanmış halini o sayının bir bulalım. Şu altı yüz doksan sekiz gitti. Şimdi çocuklar yedi yüz çarpı kutu eşittir iki yüz seksen bin. Bir sonraki dersimizde bu kutulu sorularla ilgili e, bir video çekeceğiz. Onu kaçırmayın sakın. Şimdi iki yüz seksen bini biliyorsunuz yedi yüze bölersek çarpmada verilmeyeni bulmak için bölmeden yararlanıyorduk. sıfır silelim. Sildim. yirmi sekizde yedi dört kere. dört kere yedi yirmi sekiz.
Burada kalan iki sıfırı da buraya yazıyorum. dört yüz. Yani Betül ne yapmış? altı yüz doksan sekizi yuvarlamış yedi yüze. Sonra bir sayı varmış. O sayıyı da yuvarlamış dört yüze ve tahmini sonucunu yirmi sekiz iki yüz seksen bin olarak bulmuş. Evet. Biz dört yüze yuvarlanan sayıyı arıyoruz değil mi? Peki A şıkkı dört yüze yuvarlanır mı? Hayır. Bu onlar basamağında sekiz var. beş yüze yuvarlanır. Bu değil. B şıkkı bakın bu dört yüze yuvarlanır. Bakın bu da dört yüze yuvarlanır. C, D şıkkı da dört yüze yuvarlanır. O zaman soruda bize ne demiş? Gerçek sonuç tahmininden daha küçük olduğuna göre demiş. Çocuklar o zaman altı yüz doksan sekiz ile bunlardan biri çarpılacak. Tahmini sonuç iki yüz seksen binden küçük olacak. Peki o zaman ne yapacağız? Bunları tek tek deneyeceğiz. Ben en küçüğünden başlayacağım. Çünkü tahminden küçük olmasını istiyorum. altı yüz doksan sekiz ile üç yüz doksan sekizi çarpıyorum. sekiz kere sekiz altmış dört. altmış dördün dördü elde var altı. sekiz kere dokuz yetmiş iki. altı da elde yetmiş sekiz. Elde var yedi. sekiz kere altı kırk sekiz. yedi de elde elli beş. dokuz kere sekiz yetmiş iki. yetmiş ikinin ikisi elde var yedi. dokuz kere dokuz seksen bir. yedi de elde seksen sekiz. Elde var sekiz. dokuz kere altı elli dört. sekiz de elde altmış iki. üç kere sekiz yirmi dört. Elde var iki. üç kere dokuz yirmi yedi. iki de elde yirmi dokuz. Elde var iki. üç kere altı on sekiz. iki de elde yirmi. Niye bunları tek tek yapıyorum çocuklar? Bilmeyen, öğrenmeyen, pekiştiremeyenler için. Buradan çarpma da yapmış oluyoruz. sekiz iki daha on. onun sıfırı elde var bir. sekiz beş daha on üç. dört daha on yedi. bir de elde on sekiz. Elde var bir. dokuz iki daha on bir. beş daha on altı. Bir de elde on yedi. on yedinin yedisi elde var bir. altı sıfır. Bir de elde yedi. iki. Bakın ne çıktı? iki yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz dört çıktı. Tahmininden küçük mü? Küçük. Demek ki Betül altı yüz doksan sekiz sayısıyla üç yüz doksan sekiz sayısını çarpmış. Yani yuvarlayarak çarpmış da iki yüz seksen bin bulmuş diyoruz. Evet çocuklar, bu konuyu e, basit bir konuydu, atlamak istemedim. Bir sonraki konumuz kat problemleri. Sakın onu kaçırmayın. Bu soruyu, bu konuyla ilgili de sorularınızı kitaplarınızdan çözün. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.